Merhaba. Elit sporcular üzerinde yapılan araştırmalar antrenman öncesi statik germe çalışmalarının performanslarını ciddi bir oranda düşürdüğünü ortaya koymuş. Daha Esnek Ol serimizin bu videosunda hayatımıza hareket kattık, Demirci Göleti'ne geldik ve size spor için germe çalışmaları yaparken daha iyi verim almak ve daha sağlıklı sonuçlar almak için nereye dikkat edeceğiniz hakkında detaylı bilgiler, ayrıca da antrenmanlarınıza nasıl uygulayacağınızla ilgili ipuçları vereceğiz. Eğer bu videoda geçen terimlere dinamik, statik, germe terimlerine yabancılık çekiyorsanız ya da tam emin değilsiniz, serinin daha önce yayınlamış olduğumuz videolarına göz atmanızı öneririm. Orada hepsi detaylı olarak var ya da bulamadığınız bir sorunuz varsa yorum kısmına sorabilirsiniz. Ben size orada cevaplıyor olacağım. Elit düzeyde bir sporcu grubu üzerinde yapılan çalışmalar antrenman öncesi statik germe çalışmalarının onların performanslarını yüzde on üç oranında düşürdüğünü ortaya koymuş. Bu çok ciddi bir oran. Ayrıca grup daha sonraki dinamik germe çalışmalarında ya da hiç yapmadıkları zamanlarda daha iyi performans ortaya koymuşlar. Size germe ile ilgili en önemli ipucunu veriyorum. Isınma bölümünde dinamik, soğuma bölümünde statik germe yapın. Sporcuların performanslarının düşmesinin nedeni statik germenin yapısından kaynaklanıyor. Çünkü statik germe yaparken kaslarımızı geriyoruz, uzatıyoruz, orada bekletiyoruz, vücudumuzu rahatlatıyoruz. Ve devamında da vücudumuzun hem kendini toparlaması hem de yenilemesi için, gelişmesi için dinlenmeye ihtiyaç var. Ama siz eğer statik olarak ısınıp devamında zorlu bir aktiviteye başlarsanız bir, araştırmaların ortaya koyduğu gibi performansınız düşer. İki, liflerinizi, bağlarınızı sakatlayabilirsiniz. Bunun birçok kötü örneği var maalesef. Bunun tam tersi de geçerli. Eğer soğuma kısmında dinamik çalışırsanız vücudunuz zaten çalışmış, germe çalışmalarıyla, statik germe çalışmalarıyla rahatlaması ve dinlenmeye geçmesi gerekir. Ama eğer siz sonunda çok fazla dinamik germe yaparsanız vücudunuz soğumayacak, adı üzerinde soğumaya başlamayacak ve daha aktif olmaya devam edecektir. Bu nedenle vücudunuzun soğuması için statik olarak germe çalışmaları yapmanız gerekir. Şimdi bu germe türlerinin vücudumuza nasıl etki ettiğini ve asıl nasıl yapmamız gerektiğini birkaç örnekle inceleyelim. Sanırım çok daha açıklayıcı olacak. Diyelim benim gibi yukarı tekmeler atmanızı gerektiren bir savaş sanatı yapıyorsunuz ve bunun için ısınmalar yapacaksınız. En çok kullandığımız tekmelerde hamstring kaslarını ele alalım, alt iç bacak kaslarını. Eğer ısınma bölümünde statik olarak gerip beklersek, otuz saniye kadar bekliyoruz bu sürede. Kaslarımız uzayacak, uzayacak, gevşeyecek, nefes alacağız, bekleyeceğiz, gevşeyecek ve Tamamen rahatlayacak ve bu rahatlamış, gevşemiş bacaklarla eğer tekme atarsanız üç şey olası. Bir, performansınız düşük olacak. İki, ertesi gün daha iyi tekmeler atamayacaksınız, esnekliğiniz azalacak. Üçüncü ve en tatsız olanı ise maalesef eğer güçlü tekmeler attıysanız statik germeden sonra büyük ihtimalle uzun sürecek. iki üç haftada sürebilir. Zedelenmenin türüne bağlı olarak altı aya kadar da sürebilecek tatsız bir lif zedelenmesine uğrayacaksınız. Ama eğer dinamik olarak ısınırsanız zaten tekme atmaktaki aynı şekilde çalıştırmış olacaksınız. Böylece aktiviteye hazır olacak. Örneğin yine aynı kasları dizi çekerek rahat bir şekilde gerebiliyoruz veya yukarıya doğru dinamik olarak geriyoruz. Bu aslında tekme atmayla aynı. Statik germede bekletiyorduk, dinamikte hareketli yapıyorduk. Tekme atarken de yine aynısı. Vurup çekeceğiz ve orada bekletmeyeceğiz. Eğer dinamik olarak gererseniz kaslarınız harekete hazır hale gelecek. Eğer savaş sanatları yapıyorsanız size dört önerim var. Bir, mutlaka öncesinde dinamik, sonrasında statik germe yapın. İki, eğer statik germe yaptıysanız zorlayıcı tekmelerden kaçının. Eğer ille de yapacaksanız arada biraz zaman geçmeli. Örneğin bacaklarınızı statik olarak gerdiniz, rahatlattınız, uzattınız. Devamlı hemen tekme atmayın. Boks yapabilirsiniz, başka bir şey yapabilirsiniz. Daha sonra atabilirsiniz. Üçüncü önerim, tabii ki statik çalışmanız iyi geliyor, özellikle esnekliği arttırmak açısından. Bunu başka bir güne yapmaya çalışın. Örneğin bir gün daha dinamik şeyler yaptıysanız ertesi gün statik çalışabilirsiniz. Ve son önerim de eğer statikle çalışacaksanız öncesinde dinamik olarak ısının, sonrasında statik germe yapın. Bu çok daha iyi verim almanızı sağlayacak. Aynı şey koşacaksanız da geçerli. Örneğin koşarken yoğun olarak aslında tüm vücudumuzu ama yoğun olarak bacak kaslarımızı kullanıyoruz. Koşudan önce eğer bu tür germe çalışmalarıyla, statik germe çalışmalarıyla beklerseniz yine kaslarınızı uzatmış, rahatlatmış olursunuz. Devamında efor gerektiren koşuya başlarsanız çok da sağlıklı olmaz. Bu nedenle yine çekip bekletmeleri, öne doğru yine kalfları, baldırları germeleri statik yapmayın. Çok basit bir şekilde olduğunuz yerde koşabilir, dizlerinizi çekebilirsiniz bunun için. Bu koşu performansınızı çok daha iyi etkileyecektir. Aynı şey ağırlık çalışmalarında da geçerli. Eğer ağırlık çalışmadan önce örneğin göğsünüzü ya da kolunuzu statik olarak gerip bekletirseniz yine rahatlatmış olacaksınız. Ve devamında yüksek ağırlıklarla çalıştığınızda bu yine kaslarınıza ciddi oranda zarar verebilir, artı performansınız düşebilir.
Koşacaksanız da aynısı geçerli. Eğer koşarken ko- gel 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 gel. <laughs> Maymun maymun maymun. Çekime mi geldin? Güzellik. Güzellik, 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 güzellik. Sen ne tatlısın öyle. Sen de mi annesin? Evet sen de... <laughs> Ay, bir burun attı bana. Yerim ben seni. Yerim ben seni. Yerim ben seni. <laughs> Maymun maymun maymun. Yazık be. O beş çocuğun annesi bu muydu?
Galiba.
O daha zayıftı ya, o değildi. O çok daha zayıftı. Kuyruk. Geliyor, merhaba diyor, gidiyor. Videomuzu yararlı bulduysanız beğen tuşuna basabilirsiniz. Ayrıca diğer insanların da yararlanması için paylaşabilirsiniz. Germe ile ve diğer spor, sağlıklı yaşamla ilgili sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Hayatınıza hareket katın.